Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere elmalı turta tarifini paylaşacağım. Ee, elmalı kurabiyemiz için ben orta boy altı tane orta boy elma kullandım. Şimdi bunları rendeleyeceğiz. Evet, ben elmaları rendeledim. Şimdi kızarana kadar kavuralım. Ondan sonra ben üstüne üç yemek kaşığı toz şeker ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı da tarçın ekleyeyim. Ondan sonra bir su bardağı ceviz içi ekleyeceğim. Önce bunlar elmalarımız suyunu bırakana kadar kavuralım. Ondan sonra şekerimizle tarçınımızı ekleyebiliriz. Toz şekeri yerine siz pudra şekeri de dökebilirsiniz. Güzelce kavuralım. En son bir çay bardağı cevizimizi ekleyeceğiz. Evet, elmalarımız pişerken ben hamurunun yapı-, yapılışına geçebilirim. Evet, kurabiyemizin yapımına geçiyoruz. Kabıma, ben karıştırma kabıma bir paket margarin koydum. Şimdi üstüne yumurtayı ekleyelim. Bir adet yumurtam var. Yarım çay bardağı sütüm var. iki yemek kaşığı da yoğurdu ekliyorum. Önce sıvı malzemeleri güzelce karıştırıyorum.
Evet, margarinimizi biraz erittik. Önceden margarinizi oda ısısında bekletmeniz önemli. Şimdi yarım su bardağı pudra şekeri ekleyeceğim. Ondan sonra iki yemek kaşığı da toz şeker ekleyeceğim. Bir su bardağı da nişasta ekliyorum. Ondan sonra bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin. Bunları güzelce yoğuralım. Ondan sonra unumuzu dikkatli bir şekilde ekleyeceğiz. Evet, dikkatli bir şekilde unumuzu ekleyelim. Unu aldığı kadar olacak. Zaten kıvamı kendiliğinden oluşacak. Evet, hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şimdi şekil verme işlemine geçelim kurabiyelerimiz için. İç harcımız da soğudu. Şöyle kıvamını göstereyim hamurumu. Çok güzel bir hamur elde ettik. beş dakika bekleteceğim. Ondan sonra kurabiyeleri yapımına geçebiliriz. Evet, hamurumuzu eşit bezeler şeklinde keseceğiz. Siz kurabiyelerinize istediğiniz şekli verebilirsiniz.
Evet, şeklimiz bu. Evet, kurabiyelerimiz bitti. Şekli verdik. Şimdi yüz seksen derecede üstü hafif kızarana kadar fırına vereceğiz. Evet, elmalı turta kurabiyelerimiz pişti. Hafif üstü pembeleşmesi yeterli. Tabağa servis edelim. Biraz sıcak. Evet, kurabiyelerimizin sonuna geldik, görüyorsunuz. Koca bir tabak kurabiye elde ettik. Mis gibi de koktu. Bu tarifi mutlaka deneyin. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.